Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar, bereketli günler diliyorum. Akşamdan Osman abim gelmişti. Osman abi, ben arabanın içinde uyumak istiyorum. Ben herhangi bir binanın içine girmek istemiyorum dedi. Ama biz ona ısrar ettik. Kendi evimizde misafir ettik. Sebebi neydi? Doğru yapılmış binanın depremden insanları nasıl koruduğunu da göstermekti. Arkadaki binayı biz babamla beraber iki bin beş yılında herhangi bir mühendislik tecrübemiz yokken yapmıştık. Tabii ki projesini, mimarisini mühendis arkadaşlarımız çizmişti ama imalatını biz yapmıştık. İnanın Kahramanmaraş'a beş kilometre mesafedeki en rakımlı bir tepede evimiz. Ufacık bir çatlak bile yok. Osman abi, bu konudaki fikrini almak istiyorum.
Ya kesinlikle evet.
Çarşı böyle yıkılmışken burada hiçbir şey yok.
Yani ben önce şunu söyleyeyim. Misafirperverliğin için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Biz her zaman böyleyiz.
Bana çok ısrar etti. Dediğim gibi ben gelmeyeceğim, kalayım, hiç olmazsa bir geceyi böyle geçireyim istedim. Ama geldi, çok güzel bir sohbetimiz oldu ve onun dertlerini, onun yaşadıklarını bir nebze dinledik ve biz de dün gece bir parça da olsa senin yaşadıklarını yaşadık.
En son Yavuz Selim'in geldiği anı hatırlıyor musun?
Anlattıklarından. Evet, evet.
Onu,
O, o e, duygulandırıyorsun beni şu anda.
evet.
Ufak oğlu geldi. Tabii çocuklar daha fazla bunu yaşıyorlar. Söyleyecek bir şey yok yani. Korkunç bir olay ama burası çok güzel bir yer. Hani konuyu biraz değiştirirsek. Keşke bütün evler böyle dağların yamaçlarında olsa, ovalarda olmasa da insanlar ölmese. Burada yüz binlerce belki kaybımız var, doğru mu? Yüz binlerce kaybımız var.
Kesinlikle. Evet.
Ve ben herkese şunu söylüyorum. Mutlaka buralara gelin. Yaşayın, hissedin. Eğer hissetmezseniz anlayamazsınız.
Uzaktan görmeyle anlaşılmıyor bazı şeyler. Şehrin içinde ciddi bir tahribat var. Yani yedi bine yakın bina yıkılmış. Hani televizyonda söylüyorlar ya işte niye gelmedi gitmedi. yedi bin tane binadan bahsediyoruz. Bazı binalarda her bir binada elli altmış kişi enkaz çıktı.
Ve hala açılmamış binalar var. Onu da söyleyelim.
Açılmamış bina var.
Yani hala içine hiçbir şekilde dokunulmamış, kaç kişinin kaybolduğu bilinmeyen birçok bina var. Yani bakıyorsun binaya, görüyorsun zaten binaya dokunulmadığını. Değil mi? Yani
Suriyeli vatandaşlar var. Bazıları işte kimliksiz dolaşıyor. Bazılarının kaydı yok. Adam ölmüş, kim ölmüş?
bilmiyorsun.
Bilmiyorsun. Birilerini götürüp gömüyorsun ama Türk vatandaşı değilse kimsesizler mezarlığı var. Suriyelilerin mezarlığı var. E buralarda Suriyeli vatandaşların, e, Suriyeli muhacirlerin yoğun yaşadığı bölgeler. Yapacak bir şey yok. Bu deprem işi bir tek tavuklara yaradı galiba. Osman abi, konuyu değiştirelim.
Tavuklar, evet, yani konuyu biraz değiştirelim dediğin gibi.
Tavuklar iş yerimizin üstünde biliyorsunuz üç yüze yakın tavuğumuz vardı. Onları getirip buraya serbest bırakmak zorunda kaldık.
Ben de diyorum ki tavukları hürriyetine kavuşturmuş.
Eşref kardeşim tavuklar hürriyetine kavuşmuş şimdi burada. Çeşit çeşit tavuk. Rahatlar tabii. Bir binanın üstünde olmaktansa burada olmak çok daha iyi.
Henüz alışamadılar. Ee, normalde günlük elli altmış yumurta alıyorduk bunlardan. İlk gün geldi, yumurta yok. iki üç gün hiçbir şey yok. Bugün daha yeni sayıları ona falan çıkmış yumurtaların. Horozların bir kısmını da köye hediye ettim. Köy yakın burada.
Evet.
Oradan da sesler gelmeye başladı. Sabahları horoz sesleri gelmeye başladı. İşin kısası, arkamızda gördüğünüz bina iki katlı. Hem misafirhane olarak kullanıyoruz hem de yazlık ev olarak kullanıyorduk. Herhalde artık üç yüz altmış beş gün burada otururuz gibi geliyor.
Bir, bir de e, şundan da bahsedeyim. Soba, Eşref'in yaptığı bir soba var biliyorsunuz. Seyredenler biliyordur böyle.
Evet.
O sobayla ısındık. O soba hiç sönmedi ve gerçekten dün gece bir uyku uyumuşum üstad.
Evet.
Yani muhteşem bir uyku uyumuşum. Sobanın yanında yattık biz.
Evet, evet.
Soba gerçekten çok güzel bir soba.
Tam yedi, yedi Şubat'tan beri yanıyor.
Yani reklam değil bu yani. Gerçekten bir süper.
yedi Şubat'tan beri yanıyor.
Hiç sönmedi değil mi?
Hiç sönmedi. Yok.
Yani inanılmaz ısıtıyor yani.
Evet.
Kocaman dev gibi odayı ısıtıyor yani.
Evet.
Bunu gördük. Hep beraber gördük.
Ve gör, görsel bir şey de veriyor. Rahatlama da getiriyor insana. Uyuduğunuzdan dinleniyorsunuz.
Yani bir de burada artçı depremi falan da hiç duymuyorsun.
Hiç hissetmedik. dokuz bin küsür artçı deprem olmuş. Arıyorlar. Ya diyorlar artçı deprem olmuş, sen duydun mu? E, duymadık. Ya nasıl oluyor da nasıl oluyor işte, biz evleri dağlara yapmamız gerekiyor. Bakın bu tam kayanın üstünde. Dağın eteğinde. Hemen arkamız Yedikuyular Kayak Merkezi.
Aynen.
Yani Türkiye'nin bugün en büyük kayak merkezlerinden bir tanesi olmaya aday kayak merkezi hemen bizim evimizin üç kilometre daha yukarısında. Tümüyle dağ burası. Hatta ova köylere baktığınız zaman çok ciddi bir tahribat var.
Var evet.
Mesela Ördekdede köyü var, ciddi tahribat altında. Büyük Nacar var, öyle. Buralarda hiçbir evde yıkıntı yok.
Şimdi ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ben dün sabah vardım ve şeyin Kahramanmaraş'ın en kenar yani Kayseri sınırından gelmeye başladım. İşte ilk önce gördüğüm yerler mesela Elbistan'ı gördüm. Korkunç evet ama biz Kocaeli depremini yaşadığımız için kıyaslama yaptığım zaman ya dedim bizim Kocaeli depremi sanki daha ağırmış gibi geldi bana. Fakat akşam geç vakit gelmeme rağmen sağ olsun beni dolaştırdılar. Burada gördüğüm manzara bizim Kocaeli depreminden kat be kat daha büyük. Yani anlatılamaz, yani inanılmaz.
Olayın boyutunu gelip görmeden yorum yapanlara ben kızıyorum. Hani diyorlar ya şöyle olsaydı, böyle olsaydı, böyle olsaydı. Yok kardeşim, öyle bir şey olmuyor ya. yedi bin tane bina yıkılmış.
Yani böyle bir şey yok. Bunu görmek lazım. Caddeler kapalı halen. Hiçbir şey yani şimdi binaların yıkılması var. Biz bunu Kocaeli depreminde de gördük. İskambil kağıdı gibi. Burada un ufak olmuş binalar var.
Arada yaşam alanı kalmış.
Yani kalmamış ya, un ufak olmuş.
Burada sıfır. Yaşam alanı yok.
Evet, yaşam alanı yok. Onun için gerçekten bu felaketi gelip burada görmek en azından bir nebze Onu yaşamak lazım. Hep biz küllerimizden doğduk. Tabii ki bunların üstesinden geleceğiz.
Geleceğiz.
Bir şekilde hep beraber el ele tutup başaracağız ama bunları yaşamamak için de çaba sarf etmemiz lazım.
İnşallah.
Bak hala ben Kartepe'deyim. Hala biz ovalarımızı bitiriyoruz. Dağlarımız var, kayalıklarımız var. Bunlara evlerimizi yapmaktansa hep ovalara, o güzelim arazileri yapıyoruz. Ve o tar- güzelim, verimli arazilerimizi yok ediyoruz. Bence yok etmeyelim. Bunlara sahip çıkalım.
Eyvallah, eyvallah.
Evet, Eşref Şekerli'nin imalathanesindeyiz. Gördüğünüz gibi bina ne hale gelmiş. Eşref.
Osman abi bu taraf çelik bina. Çelik binada herhangi bir tahribat yok.
Evet. Evet, çelik.
Üstünde vinç de olmasına rağmen tahribat yok.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok.
Çelik konstrüksiyon.
Ama e, prefabrik binada ve beton binalarda statik çözümlemeye dikkat edilmeden yapıldığı için, biz burada kiraya oturuyorduk. Statik çözümle, çözümlemeye dikkat edilmeden yapıldığı için, yani kullanılan demir, donatılar güçsüz olduğu için ve beton mukavemeti, beton kalitesi de zayıf olduğu için tablo burada. Binanın çelik olan kısmı ayakta, beton olan kısmı yerde. Bizim o mühendislik ofisimizde orası.
Evet.
Altları da komple depoydu. Şu an karşıda gördüğün işte depo sıfırlanmış durumda.
Evet.
Bak şu en alt tarafı görüyor musun abi şurayı?
Evet. Evet. Şurası. Şurada değil mi?
Sıfırlanmış durumda. Kolonlar da kırıldı. Şu anda içeriden bir şey de alamıyoruz. Sadece çelik olan bölümdeki malzemelerimizi alıp çıkarıyoruz. Şunun arka tarafında, yani şu yazıhanelerin altı da komple depo.
Evet.
Bizim malzeme depomuz. Oraya girebilmek için bu tablanın komple kalkması gerekiyor. Şimdi e, tabii en az yüz tonluk vinçler lazım.
Bu da zaman alacak şu anda.
Teleskop vinçler. Tavanları kırıp kırıp kesip blok blok dışarıya almamız lazım ki o kadar çok iş var ki görünmeyen.
Çok. Çok.
Yani dükkan sizin değil ama enkaz sizin.
Yani aynen. Burada bir de e, yüz binlerce liralık, belki milyonlarca liralık malzeme var içinde.
Malınızı çıkarmak için mecburen kıracaksın. Ya şu an şu an şu deponun toplamında on milyonluk malımız vardı ama biz bir kısmını çıkardık. Şuna seviniyoruz sadece. Ya malzememiz bizim demir, enkazın içinde de olsa belki çıkarırız alırız.
Evet.
Yapılmış mamullerde sorun var. Mesela soba imalatı yapıyorduk ya biz.
Evet, evet.
Şu alt tarafta görüyorsun orada kazanlarını falan.
Evet.
Yapılmış e, suluklar ve kazanlar var. Onların hepsi betonun altında.
Peki bir şey soracağım sana.
Şimdi ne halde olduğunu bilmiyoruz.
Senin çok büyük yurt dışı siparişlerin de vardı.
Evet, gitti.
Hepsi bekliyor.
Şu an bu kışı bu kışı bıraktık.
İptal mi ettin ya da bıraktın?
Yani artık bir sonraki kışa hazırlık yapacağız.
Konsantre olacaksınız.
Evet. Güzel de bir e, yürümüştü. Akşam sen de tecrübe ettin sobamızı.
Evet, evet gördüm.
Çok güzel e, tutuldu.
Harika bir soba. Yani ben dün gece sobanın kenarında uyudum. Çok da rahat uyudum yani. Sağ ol, teşekkür ederim tekrar.
Evet. Sen de sağ ol abiciğim.
Bizi de evinde misafir ettin. Bir de bu, bu kadar sıkıntının içinde bir de biz sana inşallah yük olmadık yani.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bizim evimiz, bizim evimiz her zaman misafirhane olarak yapıldı zaten. Babam misafiri çok severdi. Misafir eksik olursa yemek de yemez babam. Muhakkak birisi olması lazım. Ona göre yapıldı yani bina yapılırken misafirhane gibi yapıldı. O yüzden deprem ya da değil, akşam gördüğün e, o evde gördüklerin hiçbirisi bizim e, yani kardeşimiz değil.
Evet. Evet. Değil.
Hepsi ya çalışanlarımız ya arkadaşlarımız ya komşularımız, evleri olmayanlar, evleri yıkılmış olanlar.
Arkadaşlarımız. Evet. Vallahi bu vesileyle tekrar hem senin ailene hem burada kaybettiklerimize Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin.
Kolay değil. Evet.
Şimdi taşıyoruz işte abi, bakalım. Gücümüzün yettiği kadar.
Yavaş yavaş taşıyorsunuz.
Evet, evet.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Dostlar şu anda yoldayız. Kahramanmaraş'tan çıktık. Hatay'a doğru gidiyoruz. Yani sizlere zaman zaman göstereyim istiyorum. Yetiştiremiyorum kamerayı. Yani yollar korkunç. Yani yollardaki çöküntüler bir yana, evler devamlı yol boyunca çöküntüler var. Şimdi tabii bir veteriner arkadaşımızı görmeye gidiyoruz Hatay'da. Veteriner hekim Ahmet kardeşimiz. Onunla biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz. Eğer gidebilirsek bir iki köye gitmeye çalışacağız. Yani mümkün olduğu kadar sizlerle buradaki zaten televizyonlarda, ulusal televizyonlarda birçok yerde bunları görüyorsunuz. İşte bir gecemizi Eşref kardeşimizle beraber geçirdik. Kendisi bugün gerçekten Büyükbaş'a çok büyük hizmetler veren bir arkadaşımız, kardeşimiz. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz belki Eşref'le çok farklı ideolojilere, çok farklı fikirlere sahip olabiliriz. Ama ortak olduğumuz bir nokta var. O da nedir? O da hayvancılığa verdiğimiz gönül. Bu ülke hayvancılığı için verdiğimiz gönül çok önemli ve bunun için çok çaba sarf ediyoruz. O da ben de onun gibi işte Sencer Solakoğlu gibi kardeşimiz de büyük e, emekler veriyoruz. Biz bugüne kadar hiçbir şekilde bugün yani dün akşam onu konuştuk. Ben hiçbir zaman Eşref'in fikri nedir, zikri nedir sormadım. Sormam da bilmek zorunda da değilim. O da bana bir kere dahi abi şöyle mi böyle mi diye sormadı. Bunlara ihtiyacımız yok. Bizim konsantre olmamız gereken şey tabii ki şu anda deprem hepimizi bir araya getirdi. Hepimiz biriz. Bunu tekrar gördük. Dil, din, ırk, renk, siyasal fikir, takım tutma hepsi bir arada. Evet, zaman zaman tenkitler, görüşler açıklanabiliyor ama işte bu birlik beraberliği bizim her anlamda göstermemiz lazım. Tabii ki eleştirilerimizi yapacağız. Tabii ki beğenmediğimiz şeyleri konuşacağız, edeceğiz. Belki o gün bugün değil, bir de şu çok önemli. Biz hep neden bahsediyoruz işte? Türkiye'de en çok konuştuğumuz siyaset, din ve e, politika, futbol. Ya bunları biraz daha az konuşmak lazım. Benim görevim ne? Ben hayvancılıkla uğraşıyorum. Küçükbaş, büyükbaş, hayvancılık, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. O zaman benim konuşmam gereken şey o. O zaman benim politikam o. Benim en azından az da olsa bilgim olan şeyler bunlar. Bunu paylaşacağım, bunu konuşacağım. Bunun için de işte buralara geldik. Hem hayvancıları görelim dedik.
Gözlemlerimi de biraz size anlatmak istiyorum. Gözlemlerim şöyle ki, ilk Kayseri sınırından başladım. Kahramanmaraş'a geldik. Kocaeli'nden geldik. Oradan girdiğim zaman bizim yaşadığımız Kocaeli Marmara depreminin daha büyük olduğunu hissettim. Fakat ne zamanki Kahramanmaraş'a geldim, olay farklı boyuta geldi. Bir de köylere gittiğim zaman köylerde ve dağlık bölgelerde özellikle depremin çok az yansıdığını, hatta bazı yerlere hiç yansımadığını görüyoruz. Bunun şu açıdan memnunluk verici önemi var. O da hayvancılarımız bu bölgelerde daha az etkilenmişler. Dolayısıyla fay, özellikle depremle ilgili fay şehrin tam ortasından geçtiği için çok ciddi zarar vermiş. Fakat köylere gittiğimiz zaman köylerde bazı köyler çok ciddi hasar alan köyler var. Yıkılan, işte hayvanları altında kalan köyler var. Bununla ilgili de çekimlerimiz var. Ama en azından bakıldığı zaman daha az sanki köyler hasar görmüş gibi. Tabii Hatay'ın çok kötü durumda olduğu için şu anda Hatay için bir şey diyemiyorum. Geldiğim noktalarla ilgili söylüyorum. E, tabii insanlar çadırlarda yaşıyor. Buraya geldiğiniz zaman çok doğru dürüst, şimdi biraz toparlanma var ama çok nadir restorana ya da açık işte pideciye, lahmacuncuya, şuna buna rastlayabilirsiniz. Dolayısıyla buralara gelirseniz mutlaka tabii e, stoğunuzu yapın. İşte sadece hani ilk önce kendinizi doyurmak ve yaşatmak zorundasınız. Dolayısıyla mutlaka suyunuzu, işte yanınıza yiyebileceğiniz şeyleri alın. Çünkü kimsenin size ne bir şey ikram etmeye takati var, ne de durumu var. Özellikle beni Eşref çok etkiledi. Çok büyük yardımlar yapmış, çok güzel organizasyonlar yapmış ve kendi dışında, yani anası, babası, yeğeni toprak altındayken organizasyona hakim olmuş. İşte bu tip şeylere çok ihtiyacımız var. Yardımları doğru şekilde yönlendirmiş. Fakat ilgimi çeken bir şey daha oldu. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi aklıma geldi. Biz sabahleyin geldik, işte çay içeceğiz. Çaydanlık yok. Halbuki belki yüzlerce çaydanlık geldi. İşte bir şeyler yiyeceğiz. Hiçbir şey yok. Bir koli açılmadı. Bir şey açılmadı. Yani hiçbir gelen yardımın bir tanesini dahi kendisine veya çalıştığı ekibine ayırmamış. Bakın bu çok önemli. Hepsini dağıtmış. Biz işte getirdiklerimizden üç beş bir şey çıktık. Başka arkadaşlar getirdiklerinden üç beş bir şey çıkardılar. Veyahut da gitti bir şeyleri aldırdı getirdi. Çay içtik. Bir şekilde çay içtik. Bir şeyler yedik. Yemeye çalıştık. Yani bu çok önemli. Yani siz gelen yardımları, ki kendinin de ihtiyacı var, ekibinin de ihtiyacı var.
O kadar yardım geldi, o kadar tırlar geldi ve çok iyi organize oldu. İşte o bölgemizde devletimiz dışında organize olan bir ahbap var, başka kurum kuruluşlar var, ismini bilmediğimiz birçok insan var, çok güzel organize olanlar var. Bunları alkışlamak, desteklemek lazım. Biz tabii hayvancılık kısmından baktığımız için hayvancılıktan gelen birisi olarak Eşref kardeşimizin bunları çok iyi organize etmesi beni inanılmaz memnun etti. Yani gerçekten kendisine hayran kaldım. Tebrik ettim, takdir ettim. Ee, bunun herkes açısından böyle olması lazım. Buraları yardım etmek ve doğru yardımların da doğruya gitmesini sağlamak lazım. Bu çok çok önemli. Evet dostlar, yolumuz devam ediyor. Ee, yola gitmeye devam ediyoruz. İnşallah Hatay'a gitmeyi başaracağız. Öyle diyelim. Şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler, selamlar. Dostlar, şu anda Kahramanmaraş'tayız. İşte Eşref Şekerli'nin yanından çıktık. Şöyle geçtiğimiz yerleri de göstermeye çalışıyorum. Bunlar yarı sağlam kalan yerler. Ama burada yıkım korkunç. Bu seferki videomuzu bu şekilde yapıyorum. Daha gideceğimiz yerlerde de bir takım çekimler yapacağım. Buradan kısa kısa kesintiler vereceğim. Tabii ki bizim işimiz ve e, hayvanlarla ilgili bilgileri paylaşmak ama şu anda e, gördüğünüz Kahramanmaraş'ın gerçekten çok ciddi bir çöküntüye uğradığını, yani bugün birçok binanın kullanılamaz halde olduğunu özellikle ben vurgulamak istiyorum. Evet, inşallah bir daha böyle depremleri yaşamayız. Yaşarsak da tedbirlerimizi inşallah almış oluruz. Burada e, hayatlarını kaybeden herkese yeniden rahmet diliyoruz. Sahiplerine sabırlar diliyoruz. Kahramanmaraş'ımıza ve tüm diğer illerimize bu vesileyle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.